Evet anneciğim, kabak böreğimizi kesiyoruz. Harika bir börek gibi duruyor yalnız. Çok şahane. Görüntü on numara. Şerbetinden eser yok. Çekmiş şerbetini.
Hiç kalmamış şerbeti bak.
Mis mis. Böyle çıkarıp içini de gösterelim anne. Nasıl oldu içi böreğin.
Oh.
O anne süper duruyor. Vallahi. Bunu tatlı niyetine de yiyebilirler. Börek ama tat,
E zaten tatlı niyetine bak. Altı üstü nar gibi bak. Oh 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 oh.
tatlı börek. Süper olmuş, süper.
Çok güzel olmuş.
Ellerine sağlık anneciğim.